Mimar Sinan eseri Kuşkonmaz Camii'nin sırrı. Mimar Sinan'ın Boğaz'a sıfır yaptığı önemli eserinin ilginç bir özelliği var. Esasında sırrı isminde gizli olan bu caminin özelliği kubbesine ve minaresine kuşların konamaması, konsa bile uzun müddet kalamamasıdır. Sultan ikinci Selim ve Sultan üçüncü Murat'ın büyük vezirlerinden olan Şemsi Paşa, dönemin en ünlü ve en maharetli mimarı olan Mimar Sinan'dan kendi adına bir cami yaptırmasını istemiş ve kuşlar caminin tepesine konarak camiyi kirletmemeli diye de bir de ricada bulunmuş. Bunun üzerine Mimar Sinan kuşların tepesine konamayacağı bir cami yapmış. Mimar Sinan Hazretleri usta mimarisini bu güzel eserde de konuşturmuştur. Camiyi öyle bir noktaya yapmış ki Karadeniz ve Marmara Denizi'nden gelen sert rüzgarların Boğaziçi'ndeki kesiştiği noktalardan biridir. Bu özellikten istifade ederek camiyi, minareyi kuşları rahatsız eden bir uğultu oluşturacak şekilde konumlandırır. Bu yüzden kuşlar hem rüzgarların etkisinden dolayı hem de çıkan yoğun uğultudan dolayı camiye konamazlar. Konsalar dahi uzun süre kalamazlar. Ayrıca bir diğer dikkat çekici özellik ise caminin kuşlara karşı olmadığı, kuşların pisliğine karşı yapıldığının göstergesi olarak caminin dış duvarlarına yapılan küçük kuş yuvaları dikkat çekicidir. Üsküdar sahilinin hemen kıyısında yer alan Şemsi Paşa Camii bin beş yüz seksen yılında tamamlanmıştır. Kesme taştan yapılan kare planlı caminin kubbesi sekiz yüzlü bir kasnağa oturmaktadır. Avlusunun iki kapısı olup biri deniz tarafına, diğeri ise park yönüne açılmaktadır. Caminin minaresi esas yapısı üzerine ve köşeye oturtulmuştur. Bize böyle güzel eserler bırakan ecdadımızın ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Sevgi paylaştıkça artar.